Başkanım, İnegöl Belediye Başkanım, çok değerli meclis üyelerimiz, çok değerli depolarınızda bekleyen, bunun üretimine bir yılında çok ekim tüccarlardan aranızda var mı acaba merak ediyorum.
Hayatına değer katan İnegöl Belediye
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızı
AŞ Genel Müdürümüz Semih Polat Bey'le konuşmalarımız oldu. Yavaş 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 buna da bir çivi koyulmasın diye alttan alttan çalışmak suretiyle bugüne kadar geldik. Nihayetinde patron, kendisine buradan teşekkür ediyorum. Alinur Başkan, patronun da onayıyla bugün bu alımlara kendisi zaten biraz sonra gerekenleri söyleyecek, giriyoruz. Ben buradan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'a, Tarım AŞ Müdürü Semih Polat'a, yine ikinci yanındaki müdür muavini Cemal Bey'e, Muhammed Bey'e, Çiğdem Hanım'a hepsine buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Gününüzde yanınızda oldu. Ben kendilerine, Sayın Alinur Başkan'a, yönetimine, bütün emeği geçen herkese sizin adınıza teşekkür ediyorum.
Kent insanımızın hayatına değer katan İnegöl
büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Şimdi sizlerle beraber biz özellikle bu şehirde sanayiyi konuştuk, ticareti konuştuk, ekonomiyi konuştuk. Ama daha güçlü bir şekilde aslında tarımı konuşuyoruz. Tarımda tabii bugün belki bir aksaklığı, eksikliği gidermek adına buradayız. Ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, çok kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü zor zamanımızda yanımızda oldu, olmaya devam ediyor. Beraberinde desteklemeler devam ediyor. İnegöl Belediyesi olarak bu dönemde özellikle kırsala, tarıma, hayvancılığa destek olmak üzere çok ciddi emek ve gayret sarf ediyoruz. Paydaşlarımızla beraber, tabii bunu yalnız yapmıyoruz. Bunu ifade etmek isterim. Özellikle gelişime açık olan, gelişmeyi arzu eden, yenilikleri denemek isteyen herkesle beraber tarımı da hayvancılığı da şehrimizde geliştirmek istiyoruz. Bu bir sektör, bu bir alan. Buradan insanlar ekmek yiyecek, refahını artıracak inşallah ve çok kıymetli bir alan olduğunu ifade edeyim. Biliyorsunuz şehrimizde koruma bandına alınmış, ova koruma planları içerisine alınmış bir şehir. Dolayısıyla biz buralarda sanayileşme düşünmüyoruz. Buralarda tarımı daha güçlü yapmak istiyoruz, daha nitelikli yapmak istiyoruz. Bunu yaptığımızda da bu sektörün içindeki insanların kalkınmasını, buradan daha güçlü kazançlar elde etmelerini istiyoruz ve nihayetinde pazara da daha nitelikli ürünler ortaya koymasını istiyoruz. Tabii burada bahsedilen ve aslında tespiti yapılan iş bir vaka. Yani bunu Konunun taraflarıyla, paydaşlarıyla daha güçlü bir şekilde masaya yatırmanın gerektiğine inanıyorum. İşte gerek il tarım, ilçe tarım, ziraat odaları, işte bakanlığımız, belediyelerimizin içerisinde olduğu, bunun için söylüyorum. Demek ki daha iyi planlar yaparsak arz talep dengesini daha doğru kurgulamış oluruz. Bu sefer karşımızdaki sadece alıcıların elinin altında kalmış olmayız. Boyun kurucu, üretici taraf olmuş olur. Bu yüzden ben emeği ve katkısı olan Büyükşehir Başkanımız başta olmak üzere Tarım AŞ yöneticilerimize, Ziraat Odamıza, çok değerli diğer paydaş ziraat odalarımıza, katkı ve destek veren, alın teri olan, emek veren başta çiftçilerimize her birine yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İncirle alakalı da konuştuk. Şükürler olsun. Siyah incirde de destek vermek durumunda kalmadık. Armutu da önümüzdeki hafta hasatına başlıyoruz. Genel anlamda iyi gideceğini düşünüyoruz ama inşallah bu konuda herhangi bir mecburiyetimiz, herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmayız. Nihayetinde Tarım AŞ sınırsız bütçesi olan bir kurum falan değil kardeşim, onu söyleyeyim. Göreve geldiğimde 120-130 tane çalışanı vardı Tarım AŞ'nin. Hal işletmeciliğini yapıyordu. Şu an Tarım AŞ'de 700'ü falan geçtiniz herhalde, değil mi kardeşim? Peki ne yapıyoruz biz? Biz üretici değiliz. Evet, bizim ana işimiz hal işletmeciliği yapmak. Hayvancılık projelerimiz var. Nasip olursa ithalatla alakalı bir sıkıntısı olmazsa 96 4'ü de 96 artı 4'ü de yakında kamuoyuna açıklayacağız. Nihayetinde bu şirket bünyesinde Ziraat Odası, iki Ziraat Odası başkanımız var yönetimde. Başkanı da biliyorsunuz Selahattin Külcü arkadaşımız. Bugün burada yok. Ayağı geçmiş olsun. Ona da Allah şifa versin diyelim. Ayağını kırdığı için. Aynı zamanda İnegöl Meclis Üyesi olan arkadaşımız. Yönetim Kurulu Başkanımız. Genel Müdürümüz Semih arkadaşımız. Nihayetinde biz ürünle alakalı bu tip dengelemeler yapıyoruz ama biz özellikle toprak analizi, fide fidan dağıtımları, hakeza ihracata destek verme, pazarlama ve benzeri konularla alakalı farklı fuarlara katılıyoruz. 1,5 yıldır pandemi dolayısıyla çok düzenli olmadı ama genel anlamda fuarlara katılıyoruz ve ürünün birçok pazarda tanınması noktasında da bir aracılık etmeye çalışıyoruz. Tabii ay çekirdeği ile alakalı gerek İnegöl Ziraat Odası Başkanımız, gerekse de Yenişehir Ziraat Odası Başkanımız konuyu getirdi. Yönetim Kurulu değerlendirdi. Yönetim Kurulu Başkanımız, Genel Müdürümüz rakamlarla sundular. Ne yapabiliriz? Yani biz bunu nihai olarak alıp efendime söyleyeyim tamamını alalım modunda değiliz. Takdir edersiniz ki biz de bir yerlere bunu devredip ekonomiye kazandırma durumundayız. Ya buradan şu kadar mı zarar ederiz, bu kadar mı zarar ederiz hesabında falan da değiliz. Nihayetinde madem Tarım AŞ'nin böyle piyasayı regüle etmek, piyasada denge oluşturmak gibi bir durumu varsa bunu da yerine getirmek durumundayız. Bundan da kaçınmayız. Arkadaşlar, Ben inanıyorum şu hareketle bile ciddi kıpırdanma başlayacak. Biz olayı farklı pazarlarda geliştirmeyle alakalı da arkadaşlarımızın çalışmaları var. Ürünlerin alımı her hafta yapılacak olan ekspertiz onayıyla gerçekleşecek. Ekspertizin incelemesi sonucunda alım kalitesi standartları belirlenecek. Tarım AŞ'nin belirlediği ortalama alım kriterleri iç doluluğu 270, 220, 270 hektolitre değerine ulaşmış ve boyutları 80'in üzerinde, 82'nin üzerinde olan çerezlik ay çekirdekleriyle alakalı gerçekleşecek. Arkadaşlar bana bildirdiklerinde 6,5 ile 7,5 arası demişler. Onu artırıyoruz kardeşim. 7 ile 8 arası yapacaksınız. Onu da söyleyeyim. Gerekli depoyla alakalı Tarım AŞ çalışmaları yapacak. İlk etapta Yenişehir mevkisinde kooperatif depomuzu uygun gördük. Ben şu an size bir tonaj vermiyorum açıkçası. Yani bu 300 ton da olur, 500 ton da olur. Ben araştırdım. 1200 ton civarında İnegöl'de, 809 ton civarında da Yenişehir'de var. Yani 2000 ton civarında elde bekleyen. Nihayetinde biz bu haftadan sonra, bugünden sonraki gelişmelere göre hareket edeceğiz. Bizim amacımız ay çekirdeği alıp satmak değil kardeşim. Biz piyasayı regüle etmenin derdindeyiz. Dolayısıyla da pazarda bir denge kurma derdindeyiz. Gönlüm arzu eder ki incirle alakalı bu sene ikide bir soruyorum genel müdüre. İncir alacağız mı? Siyah incir alacağız mı? Dediler ki başkanım incir bitiyor. Hiçbir gerek de kalmadı. Millet halinden de mutlu. Aha burada oda başkanlarımız da burada. Değil mi İsmail abi? Yani Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Tabii önümüzdeki yıl ve sonraki yıllarla alakalı takdir edersiniz ki biz daha kaliteli üretmek, 2022'de dolu dolu fuarlara katılarak biz ürünlerimizi pazarlayacağız ve kıymetli arkadaşlar tarım sektörü de inşallah bundan payını alacaktır diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sürece destek veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Dolayısıyla da az önce dediğim gibi belirli bir tonaj verme derdinde değilim. 200 ton olur, 300 ton olur, 500 ton olur. Mesele değil. Mesele süreci doğru ve sağlıklı bir şekilde takip etmek.
Kıymetli üreticilerimize Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Alinur Aktaş.
İsterseniz kapalı mekan gidelim mi oraya? Hadi siz oraya gidin. Ben şu şeye gideceğim.
İnşallah başından sonuna kadar iyi olur. Yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Bu sene dibe vurdu. Allah razı olsun Büyükşehir'e önder oldu. İnşallah sonu da iyi olacak.
İnsanlar bir umut, bir bel bağladı. 4 liraya bile alıcı bulamadı. Alıcı bulamayınca Ziraat Odası, orada da yönetimdeyim. Sağ olsun Sezai Başkan, Büyükşehir Belediye Başkanımızla istişare halinde bulunaraktan böyle bir şey çiftçiye, köylüye yardımcı oldu.
Yani aslında 8 hani 8-10 lira da iyi bir fiyat değil bu beyaz çekirdek için ama en azından köylü çok mağdur zaten. Girdiler çok yüksek. Gübre girdileri, mazot girdisi, tarla kiraları. En azından insanlar borcunu ödemek için Bursa Büyükşehir'in yani katkılarıyla bir nebze de olsa malını hiç satamamaktansa durduğu yerde fire de veriyor. Satamıyor. Alıcı da yok şu an. Çiftçi de mağdur olmaz. Yani onların cebine girecek 1 lira çok büyük para. Yani bir sanayici değil çiftçi. Yani 1 lira fazlaya satsa bir torba fazla gübre alır. Tohumunu alır bir sonraki sezona. En azından biraz rahatlatır. Yani Alinur Aktaş başkanımıza teşekkür ediyoruz. Her zaman sağ olsun. Bugüne kadar ne istediysek her türlü yardımlarını esirgemedi. Bunda da yardımcı oldu. İyi olur inşallah.
Çok iyi bir şey. Vallahi iyi bir şey. Daha ne olacak? İyi yani. Kötü olur mu? Hiçbir zaman olmaz. Daha piyasa kızışır bile. Bak şimdi onlar belediye almaya kalktığında köylere kendileri gelecek bir sefer. O zaman da yok diyeceksin.
Değerli İnegöl Belediye Başkanı, AK Parti İnegöl İlçe Başkanı.